Amerika'nın derdi orada uygulanan e, IŞİD şiddeti değil. IŞİD şiddeti hiç ilgilendirmiyor. Çünkü onlarla bir bağlantısı yok, alakası da yok. Eğer IŞİD şiddeti ise Şii milisler de diri diri insanlar derisini yüzüyorlar. Binlerce ev yaktılar. Damdan insanları atıyorlar. İnsan kellelerinden tepeler oluşturuyorlar. Şii milisler. Hapishaneleri içinde tutuklular varken yakıyorlar. Toptan. Hep beraber yani insanlar. Binayla beraber yakılıyor. Amerika bir kere bile bunları eleştirmedi. Ona bir derdi yok adamın. Yani böyle bir olayla derdi yok. Yani orada uygulanan şiddet onu ilgilendirmiyor. Onun derdi günü Türkiye'nin bölünmesi, Türkiye'nin bölünmesi için kullanılacak olan bu katil ordusunun korunması, P K K'nın korunması. Amerika derin devleti çılgın gibi başkanlık sistemini savundu. Bir an önce yapın dedi. Türkiye Birleşik Devletleri olsun dedi. Öcalan da diyor ki bak Amerika'nın bu sistemi Türkiye'de uygulanması lazım. Türkiye Birleşik Devletleri olması lazım. Başkanlık sistemine hemen geçmemiz gerekiyor. Biz diyor AK Parti'yi bu konuda destekleyeceğiz diyor Öcalan. E böyle bir ortamda da Tayyip Hoca çıkıyor, başkanlık sistemini savunuyorum diyor. Ya mübarek sen aklı başında bir insansın. Belanın kapıya geldiği belli. Ve açıklamıyorsun da yani üniter sistemi savunan bir başkanlık sistemini savunuyorum da demiyorsun. Meksika modeli diyorsun. E Meksika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin aynısı. Meksika'nın farklılığı mafya devleti olması. Mafyanın hakim olması. Amerika'dan farkı bu. Ama paramparça Meksika. Öcalan diyor başkanlık sistemi düşünülebilir. Biz Tayyip Bey'in diyor başkanlığını destekleriz diyor. Biz A K P ile bu temelde bir başkanlık ittifakına girebiliriz diyor. Onun için bu adamların seni başkan yaptırmayacağız falan bunlar hikaye. İçleri eriyor yani. Bir an önce başkanlık sistemi gelsin de Türkiye paramparça olsun istiyorlar. Ama Tayyip Hoca da bunu açıklamıyor işte. Burada müthiş bir açmaz oluyor. Gürül gürül çıksın ya Türkiye'de üniter sistemi asla yıktırmayız. Meydana gelecek olan başkanlık sisteminde apayrı bir sistem. Amerika Birleşik Devletleri'ne benzemeyecek, Meksika'ya da benzemeyecek desin. Çünkü Meksika'ya benzeyecek diyor. Meksika'ya benzemeyecek. Üniter yapıyı tam koruyan, federasyona kapalı, bütünleştirici bir sistem olacak dese, e zaten şu ana kadar kimse bir şey demez de. E zaten Cumhurbaşkanlığından bir farkı yok onun. Yani o yapının şu anki Cumhurbaşkanlığından bir farkı yok.